Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olun, sağlıklı olun, sıhhatli olun. Gününüz çok güzel geçsin. Evet, sevgili arkadaşlarım, aklınızdaki kişi sizinle şu an gerçekten ne yaşamak istiyor? Merak ediyorsanız hemen cevabını beraberce alalım. Tabii ki her zaman olduğu gibi aklınızdaki, kalbinizdeki, niyetinizde olan o kişiye odaklanın. Ona odaklanıyoruz. O kişinin verdiği cevaplar ölçüsünde size <clears throat> o cevapları yansıtıyorum. Sizin adınıza niyet aldım ben. Yine yeşil destelerimi kullanacağım. Evet. Önce anlık enerjisine bir bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki, niyetinizdeki o kişinin Yeşil Cadı Tarot destemi, şifa destemi aldım. Arka planında ne var? Tam şu anda. Evet. Çok çalıştım, çok çabaladım. Balkabağı var. Çok pozitif enerji verir. Turuncu renkler sonbahar rengidir. Sonbahardan bu yana, Eylül ayından itibaren çalışmasının karşılığını alan veya sonbaharda çok çalıştım, artık dinlenme zamanı. Vardır ya, ilkbahar, sonbahar, toprak çalışanlar için, çiftçiler için de öyledir. Hani ilkbahardan itibaren çalışırsınız yaz döneminde, artık sonbahardan itibaren de onun hasatlarını alırsınız. Meyvesini alırsınız. Burada bu kişi bundan bahsediyor. Eylül ayından bu yana uğraştığı bir konu var veya uzun süredir uğraştığı. Sonbahardan itibaren artık hasat mevsimi gelmiş. Artık emeklerinin karşılığını aldığı bir sürece girmiş. Maddi bir şey kazanç elde etmiş olabilir. Bir, toplu bir para almış olabilir sevgili arkadaşlarım. Bazen hani toprakla bağlantılı olduğu için bir yer, arazi satın alma, tarla bahçe satın alma durumundan bahsediyor olabiliriz. Ama çalıştım, şu an maaşında bir artış, kariyer yapma durumu var. Evet. Sadakat ve bağlılık konuları bir taraftan da odağında. Yani bu nedir? Bu konu, bu neyi anlatmaya çalışıyor bu kart? Daha önce bu konuyla ilgili çok sınanmış birisinden bahsediyor olabiliriz. Sadakatsiz birisi belki de. Sevdiği kişiye sadakatsizlik yapmıştır, verdiği sözleri tutmamıştır. Artık bu konunun öneminden bahsediyor. Kendini seven, sevdiği kişilere karşı bağlılık geliştirmek, sadık olmak, hatalar yapmamak durumundan bahsediyor. Pozitif bir enerji.
Veya kendine sadık olana, kendine bağlı olana bağlanma. Yapraklar yine en sevdiğim kartlardan bir tanesi. Yenilenme, canlanma, ilerleme, pozitif. Artık böyle bir doping almış sanki. Özellikle de maddi bir doping, emeklerinin karşılığını alma, pozitif bir enerjiyle yeniden başlama. Yapraklar nedir? Çiçek açma, tazelenme. Yeşil desteleri aldım o yüzden. Evet. Yani şu var. Emek harcanmış bir konu var dedim ya. O konuyla ilgili belki de umutsuzdu. İlla ki maddi bir konu olmak durumunda da değil. Yıllardır, aylardır uğraştığı, sorun yaşadığı duygusal bir konudur. Romantik partnerdir. Yanlışlar yapılmıştır, sadakatsizlik, yalan söyleme, sözü tutmama. Fakat şu an bu konuyla ilgili hatta kendini kutluyor. Belki yapı olarak bağlanabilen birisi değildi. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Yani bağlılık geliştiren birisi değildir. Fakat artık bunu başarabilmiş ve kendiyle de gurur duyan birisi var. Toprak, istikrar, sadelik. Bakın aynı şeylerden bahsediliyor. Sadelik nedir? Hayatındaki fazlalıkların çıkartılması. Sadece somut olana odaklanma, gelip geçici konulardan uzak durma. Çok fazla kişinin bazen etrafınızın çok kalabalık olması çok fazla dostunuz olduğu anlamına gelmez. Bazen öyle olur ki kalabalıklarda kendinizi çok yalnız hissedebilirsiniz. Onların farkına, sahte kişilerin, sahte kalabalıkların farkına varma ve gerçek olana, sağlam olana odaklanma. Ve artık sahip olduklarını koruma içgüdüsü var. Sahip olduklarına sıkı sıkı sarılma içgüdüsü var. Hani bazen yine olur ya, bazen kelimesini çok kullandım. Her şeye sahipsinizdir ama gözünüz hep dışarıdadır. Açgözlü davranırsınız. Yetinmezsiniz. Burada bu durumun farkına varmak var. Sahip olduklarını korumak var. Çünkü yanınızda olan sahip olduklarınız hep var olacak anlamına da gelmeyebilir. Evet, böyle bir arka planı var. Sizinle ilgili anlık enerjiye bakalım. Ay evet ya. Bütünleşme, istikrar, titiz, birleşmek istiyor, bir araya gelmek istiyor. Hemhal olmak dediğimiz bir durum var ya, bilinçaltında öyle bir konu var. Fiziksel anlamda uzak olan arkadaşlarım olabilir bakın. Özleyenler var. Evet, sulama kabı. Yani bencil bir tavır geliştirmiş olabilir. Ben merkezde bir tavır geliştirmiş olabilir. Artık yardıma hazırım. Yardıma hazır şu anlamda. Duygusal yükleri paylaşmak. Hep alıcı değil, daha cömert olmak.
Karşı tarafın duygusunu kullanmamak. Ben de buradayım diyebilmek. Burada şeyden de bahsediyor olabilir. Sizin emeklerinizi görmek. İlişkiyle ilgili yaptığınız fedakarlıkları görmek. Ve kendi de artık taşın altına elini koymak istiyor sanki. Ve burada mum gibi erimek var. Üzüntü duymak. Belki de zamanda bunu yapamadığı için üzüntü duymak. Fakat şu an şey enerjide, girişken enerjilerde, gerekeni yapma enerjisinde bir rahatlık var bir taraftan da. Hani zaman boşa geçmiyor. Artık bir farkındalık da var. Bekleme enerjisi, fakat beklerken gerekeni yapmanın verdiği rahatlık veya yapacağı artık paylaşmak, paylaşımcı olmak, vicdanen rahat olmak. Çünkü bunu yapmamış. Ve bakın yürüyüş asası, değnek ası gibi harekete, eyleme geçmek. Başlangıç yapmak. Sizin cesaretlendirmenize de ihtiyacı var veya size duygusal anlamda sizi yalnız bırakan birisi ise size destek olacak. Hadi artık yola çıkalım deme isteği vardır. Deme dürtüsü vardır burada. İki tarafta da bakın destek var. Şöyle gösterelim. Destek olup birbirinizin desteğiyle yola çıkmak, güç vermek ve durumu uykudan çıkıp artık uyanışa geçmek. Aranızdaki süreci hareketlendirmek. Anlık enerji. Ay çok tatlı bu kartta, bakar mısınız? Şöyle yaklaştırayım. Yeni başlangıçlar, büyüyüp gelişme. Çiçek açmak istiyor bakın. Aranızdaki durumun artık çiçek açması. Bahar gelsin diyor. En geç bazı arkadaşlarım için ilkbaharda süreçlerinizin çiçek açması. İstediğiniz her neyse. Yine yeniden başlayalım veya seninle yeni bir başlangıç yapalım. Ay güneş kartı da geldi. Bakar mısınız? Her şey aydınlansın istiyor. Her şey şifalansın, mutlu olalım. Güneş var ise karanlık nokta kalmayacak. Çok pozitif geldi maşallah. Anın enerjisi. Gerçekten ne yaşamak istiyorsun? Burada güzel şeylerden bahsetti. Bakalım. Devam edelim. Destemizi hangisiyle? Evet. Mistik Orman Tarot destemi aldım. Dediğim gibi böyle şifa ve tazelenme enerjisi hissettiren destelerimi kullanıyorum daha çok. Odaklanın. Gerçekten ne yaşamak istiyorsun? İlk söyledikleri, ilk başladığı cümle ve son önemli, fakat detaylar da son derece önemli. Yani bu tarz açılımlarda sevgili arkadaşlarım, sardırmadan izlerseniz, izlemeye çalışırsanız daha doğru cevaplar, net cevaplar alırsınız. Detayları kaçırmamış olursunuz. İki tane tarot destesi ve yaldızlı tarotu aldım yine yeşil destemi.
İki tane geldi, gelsin. Hadi bakalım. Ya sevgili arkadaşlarım, arada çok yalan dolan söylen olmuş. Çok yalan söylenmiş. İkiyüzlülük durumu olmuş. Maske takılmış. Duygular paylaşılmamış. <coughs> Yani sebebi ne dediğimde üstüne bakın. Yani maddi konular yüzünden, parasal konular yüzünden, diğer kişiler yüzünden. Bazılar için bu, yani istisna olanlar için sizinle tekrardan anlaşmak, uzlaşmak istiyor. Orta yolu bulmak istiyor. Ortaklık var burada. Fakat yalan söylenmiş. Belki de iş koşuluyla ilgili ben işte çok iyi bir işe sahibim demiştir. Hep söylüyorum, diğer açılımda da belirtmiştim. Özellikle çok tanımadığınız birisi ise, sosyal medya üzerinden iletişim kurduğunuz birisi ise dikkatli olun. Yani kendiyle ilgili yalanlar söylemiş birisi de olabilir. Hani parayla ilgili, sosyal statüyle ilgili, kariyerle ilgili. Fakat burada genel aldığım benim, yani yalanlar söylenmiş ama artık yalanlar yüzünden aranız bozulmuş, uzlaşmak istiyor sanki. Yine de bir kart alayım. Evet ya, duygu istiyorum dedi. Yani duygularla ilgili yalan söylenmiş, duygum yok demiş belki de. Fakat sizin duyguları dolmuş taşıyor ve sizin duygularınıza talip birisi var. Veya aşk istiyorum, anlaşabiliriz, uzlaşabiliriz dedi. Gerçekten ne yaşamak istiyorsun? Aşk yaşamak istiyorum. Böyle ela açık kahve tonlarında gözleriniz olabilir, çok güzel. Veya karşı tarafın o şekildedir. Evet. Gerçekten ne yaşamak istiyorsun? Ya sevgili arkadaşlarım, kapalı enerjiler var. Ay şimdi kızacaksınız. Madde. Evet ya, iş koşulları, bazı süreçlerin tıkanması, birbirinize karşı artık enerji paylaşımının azalması gibi sebepler yüzünden yani kapalı enerjilerde kalmışsınız. Yalan söylenmiş. Farklı yansıtmış belki de kendisini. Duygularını saklamış. Fakat ne yaşamak istiyorsun dediğimde önce aradaki tıkanık enerjiyi açmak istiyor. Bunu nasıl yapacak? Önce somut bir adım atacak. Net bir adım atacak. Beklediğinize değecek bir adım atmak istiyor. Aranızdaki durumu somutlaştırmak istiyor. İlişkinin adını belki de koymak istiyor. Adı koyulmamış, belirsizlik içinde olanlar var. İş arkadaşı olanlar bile olabilir. Aynı meslektaşı olanlar olabilir. Bu kişi belki de kamuda çalışıyordur. Kamuda bir işe girecektir. Onu beklemişsinizdir. Ama önce bu kapalı duvarları e, yıkmak, kapalı enerjileri, cimri enerjilerden çıkmak ve somutlaştırmak, somut bir adım atmak.
Ne yaşamak istiyorsun? Evet, aşk, aşk, aşk. Mücadele etmek istiyorum. Aşkımız için, senin için mücadele etmek istiyorum. Bunun için dağları taşları aşarım diyen bir kişi var. Ya da seni seçiyorum. Artık ben aşk yaşamak istiyorum. Dört nala gelen birisi var. Mücadele için, aşkı için. Veya aşkın adının koyulmasını istiyorum artık. Başka konulara odaklandım. İş, güç, işte maddi telaşeler ama artık hani sıra aşka geldi. Sanki zamanı geldi der gibi. Ne yaşamak istiyorsun? Gerçekten. Yarım kaldık. Yarım kaldık. Belki başarısız oldum. Neden yarım kaldık? Elimi kolumu bağlayan sebepler vardı. İşte para konuları, iş konuları, ailevi meseleler, yetersizlik hissiyatı, belki senin elini kolunu bağlayan konular vardı. Güven sorunları yaşandı. Çünkü yalan söylenmiş ama artık hani bu konuyu tamamlamak istiyorum. Tabii ki buraya kart alacağız. Biraz netleştirsin. Elini kolunu bağlayan konular neymiş? O arada bir dominant bir kadın figürü var. Engel olan, aranıza giren veya zaten aranızda her daim var olan kılıç kraliçesi duygusuz bir anne figürüdür. Veya kadın, anne olmak, çocuğu olmak durumunda değil. Böyle bir kadın enerjisi. Çok istisna. Siz artık ona güvenmiyorsunuzdur. Siz ona kılıcınızı çektiyseniz ben yarım kaldığımız konuları tamamlamak istiyorum ama seni aşmak da zor. Bana güven diyen birisi de olabilir. Siz hikayenizi siz biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ne yaşamak istiyorsun? Yani sevgili arkadaşlarım, terk edip gittiyse artık bu gidişi bitirmek istiyor. Zaten duygularım varken gitmiştim. Yanlış bir karar verdim. Seninle aile olmak, aile kurmak, mutlu mesut bir yuva istiyorum. Bir çatı içinde, aynı çatı altında yaşamak istiyorum. Belki çoluk çocuk. Evet, zamanında yanlış bir karar verdim. Seni terk ettim veya uzaklaştım. Aslında gönlüm sende kalmıştı fakat ben seninle bir arada, aynı ortamda, aynı düzende yaşamak istiyorum dedi. Yani aile düzeni, evlilik, nişan, kutlama. Evet, devam edelim. Burçlar var mı? Var. Baskın burçlar var. Yengeç, ikizler, kova. Kova değil, terazi daha çok. Başak enerjileri var. Devam edelim. Başka? Ay sevgili arkadaşlarım.
Kupa ası ve tılsım üçlüsü. Başka dedim merkeze aşk istiyorum diyor. Duygularımı kontrol edemiyorum artık. Hadi uzlaşalım, hadi anlaşalım. İşte belki siz maddi koşul şartı, işte işe girersen olur veya işte belli koşulları sağlarsan olur, ev düzeni sağlarsan geri dönerim gibi gibi uzlaşmak istiyor. Hazırım diyor ya bu kişi. Ve duygularını kontrol etmekte zorlanıyor. Bakın iki tane kupa ası karşımıza geldi. Evet. Ve burayı attı yani. Gerçekten ne yaşamak istiyorsun? Ya sevgili arkadaşlarım, çok istisna bakın şöyle başlayacağım. Çocuklarla ilgili konular var ise sizin karşı tarafın bekar olursunuz, çocuğunuz vardır. Karşı taraf bekardır, çocuğu vardır. Veya farklı ilişki tipleri çok az da olsa toplumda var. Bu konuları düşünüyor. Bu konular evet sizin duygularınıza talip, aşk istiyor. Fakat bu konular kafasını karıştırıyor. O yüzden uzaktan bakıyor olabilir. Belli bir süre uzaktan bakmış olabilir. Bazı arkadaşlarım için ne olursa olsun aranızda şurada bir duvar olma durumu demiştik ya, artık enerji paylaşımının sıfır olması demiştik ya. Ne olursa olsun küçük de olsa başlangıçlar yapmak, iletişim kurmak, aradaki diyaloğu arttırmak, yani bir işaret vermek. Bundan bahsediyor. Önce bu durumu gerçekleştirmesi gerekiyor. Hani küçük de olsa bir başlangıç yapmak istiyor. Dediğim gibi bazı arkadaşlarım için ise çocuklarla ilgili veya yaşla ilgili bir, evet, yok karar alacak bu kişi ya, çok net. Şu da gelmek istedi, bunu da alayım. Evet. Uzak durduğu yerden çıkacak. İşte güvenli limanım dediği alandan çıkacak. Karar alacak. Hatta siz de alıp uzaklaşmak. Başka güvenli limanlara doğru gel- gitmek. İkinizle ilgili bir karar alacak sanki. Evet sevgili arkadaşlarım, bir uyanış var. Mahkemelik sürece gidenler var ise mahkemelik süreçte aile düzenini tekrardan korumak istiyor. Tekrardan kurmak, hani bu tarz konu durumu olan arkadaşlarım için. Değilse mahkemelik süreci olanlar olabilir. Aileyle ilgili mahkemelik süreci olabilir. Miras konusu, paylaşım konusu, maddi konular, evle ilgili konular, böyle bir durumdan bahsediyor. Ne, gerçekten ne yaşamak istiyorsun dediğimde buna, bunların çözümünden sonra size gelmek. Bazı arkadaşlarım için ise sizinle gerçekten somut anlamda aile kurmak istiyor. Maddi manevi tamamlanmak istiyor. Bunun uyanışına geçmiş. Hangisi daha baskın enerjide?
Haberini alacaksın dedi. Detaylandırmayacağım. Ne olduğunu çok net haberini size verecek veya siz o haberi alacaksınız. Yani bunun cevabını sekiz saatlik veya sekiz günlük bir sürede, kısa bir sürede alacaksınız. Burası gelmişti. Evet sevgili arkadaşlarım, sürekli maddiyat, para, aile ve aşk konuları var. Burada duyguları, duygusal bir birleşmeden bahsedebiliriz. Fakat somutlaştırmak, bakın aynı karttır. Tılsım onlusu, aile kartıdır. Aile faktörü önemli olabilir. Aileye bağlı bir gelir olabilir. Biraz önce söyledi. Bunun haberini zaten alacaksın dedi. Fakat sizinle uzlaşmak istiyor. Sanki gereken koşulları belki aileye bir teklifle gitmek, sizin ailenize bir teklifle gelmek. Bir isteme merasimi olabilir sevgili arkadaşlarım. O durumda olanlar için. Hani böyle geleneksel bir yöntemle gelmek. Ay çok para, paranın yani çok fazla para kartı. Farklı anlamları var tabii ki. Onları söylüyorum. Böyle haksızlık yapmayın bana. Sanki sadece bir şey anlatmışım gibi yarım saatlik bir e, çekim yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, burada bakın emek harcayan, çalışan birisi var. Birisi var. Ve burada amacı e, enerjinizin açılması. Amacı e, aranızdaki durgun süreçleri ne yaşamak istiyor? Maddi koşullar diyor önemli diyor veya ailevi konular önemli diyor. Artık aramızdaki süreci somutlaştırmak istiyor. Somut zaten. En güzel e, durum burada şundan bahsediyor sizinle ilgili. Somutta artık inkar edilemez bir varlığınız var. Ve aranızdaki süreci adı koyulmadıysa adının koyulması, teklifle gelinmesi, işte yarım kaldığınız ise düzeniniz bozulduysa düzenin sağlanması, somut anlamda bunu isteme var. Ancak burada e, engel de var. Böyle bir engel var. Böyle bir kişi engeli olanlar var. Özellikle şu sırada bu engelin aşılması gerekiyor. Yani bu, bu konu şey de olabilir. Kendi hayatında biraz önce söyledik ki anne, anne figürü, vazgeçemeyeceği birisi, para bağının olduğu veya zamanında emek harcanmış bir konu kişi olabilir. O duvarı yıkması gerekiyor sanki. Yani haksızlık yapmak istemiyor. Kimseye haksızlık yapmak istemiyor. Yani ikilem içinde kalanların enerjisi de var. O ikilemde e, size de diğer kişiye de haksızlık yapmak istemiyor. Arada kaldığı kişiye haksızlık yapmak istemiyor. Yani şunu istemiyor. Birinin üzerine basarak, birini mutsuz ederek mutlu olmak istemiyor bu kişi. Ama burada çözülmesi gereken bir konu var. Önceliği de kendi mutluluğu, sizinle beraber olan mutluluğu. O zaman Kendine haksızlık yapıldığını düşünüyorsa bir şekilde bu konuyu çözmek için uğraşıyor. Şurası çok karışık. Özellikle de diğer kişinin olduğu ilişki tiplerine sahip olan aklınızdaki kişiler gerçekten çok sıkıntılı. Fakat emek harcıyor mu diyorsanız kesinlikle somut e- emek harcıyor. Yani bu sorunu çözmek için emek harcıyor. Aslında mutluluğunuzun önünde hiçbir engel kalsın istemiyor. Hiçbir pürüz olsun istemiyor. Ve asa beşlisi, kupa kraliçesini istiyorum diyor bakın. Duygusal kraliçemi istiyorum diyor. Seni kıskanıyorum, kaybetmekten korkuyorum. Yani onu böyle egosunu tatmin etmek. Sizin e, ona karşı duygularınızın olması, ona karşı empatik olmak. Kupa kraliçesi duyguları, bakın kupası elinde cömerttir. Cömertçe duygularının, e, duygularını veren bir kraliçedir ya da kraldır gibi alabilirsiniz. Sizin için mücadele etmek istiyor. Sizi kaybetmek istemiyor. Bu aşk kaybedilmez diyor. Başkasına da gidebilirsiniz. Bakın kraliçe geleceğe doğru gidiyor. Bu kupayı başkasına vermenizi de asla istemez. O yüzden mücadele etmesi gerektiğini biliyor. Evet. Burçlardan bahsedelim. Yengeç double geldi yine. Balık, akrep, yengeç ve yengeç etkisi daha fazla. Evet. İkizler enerjisi var. Geri planda bir yay enerjisi var. Hadi burçları merak edenler için. Burçlar bunlar aslında zihin çalıştırıyor. Hava enerjisi. İkizler, terazi, kova enerjisi de baskın. Şimdi konuşturalım. Hangi desteği alalım? Farklı bir deste, konuşturma destesini alalım. Karşınızda olsa ne söylermiş size? Grubunuzu seçin. Eril, dişil. Önce erilleri aldım. Dişil. Birinci grup. Sana gelmeye cesaretim yok. Kendi değerimi biliyorum ve hayatımda sadece benim değerimi bilen insanlara yer var. Seninle daha fazla vakit kayb... Ay, eril arkadaşlarım alınmasınlar da ben izleyen. Dişil o kadar güzel konuştu ki. Gerçekten değer görmediğim yerde durmak istemiyorum. Sana artık hani bağımlı olmak da istemiyorum. Duygularımı da vermek istemiyorum. İşte korkusu o yüzden o kraliçe gidiyor artık ya da kral. Cesaret yok çünkü dişil artık yükselmiş, enerjisi yükselmiş. Özgüveni yerine gelmiş. Kendine cesareti, belki kaybetme korkusu var idi. Artık o kaybetme korkusunu yenmiş.
Vakit kaybı olarak görüyor bir taraftan ve yüksek olan bu enerji tabii ki erile yansıyor ve sana gelmeye cesaretim yok. Artık sizin ona hayır demenizden, artık onu istememenizden korkan bir eril var. Eril arkadaşlarım, dişil bu tavırda. Demek ki bu konuların üzerinde durmanız gerekiyor. İkinci grup, eriller. Ben seni hala aynı yerde bekliyorum. Seni başkasıyla görmekten. Aa, bu taraftaki dişiler biraz daha endişeli. Eril'in gittiğini düşünüyor. E, Eril'in kendi hayatını seçtiğini düşünüyor dişiller. Ve bir kaybetme korkusu var hala bu taraftaki ikinci grubu seçen dişil arkadaşlarımda. Bu enerjiyi yansıtmamaya çalışın. Eril arkadaşlarım, gidememişsiniz siz de. O da zaten sizi kıskanıyor. Eril hala ben seni hala aynı yerde bekliyorum. Duygularım en başta neyse hala aynı. Belki de bunu yansıtamıyorum dedi. Ne diyelim sevgili arkadaşlarım, hakkınızda en iyisi, en hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.